Çok gençtim ben. İnsana aşık oldum diye düşünüyor. Gözü başka hiçbir şey görmüyor.
<laughs> Aa, şimdi görüyor mu? Ha? Yani göstermeyeyim, göstermeyeyim diyorum da hala aşktan sevgiden bahsediyorsun ya. Al bak. Beni başka bir kadın zannedip attığı mesajlar. Başka hesaplarla da yazışmış bak. Aa, bu sizin dükkandaki şeytan Merve. Aşkım mekan boş, müsaitsen bekliyorum. Nasıl? Sen kim bilir neredeydin? Belki de dolma sarıyordun seviyor diye. Nasıl inandım ya? Adamın üzerinden sahtekarlık akıyor ya. Ama sen beni dinlemeyeceksin şimdi, yine gideceksin o adamın yanına değil mi? E sonuçta bugüne kadar onun için yaşamışsın. Bu saatten sonra ne yapacaksın sanki?
Şurayı görüyor musun? Bir sahibi var. Rüya Hanım. Bütün esnaf önüne ilikler onu görünce. Ama Allah var. Çok iyi kuaför. Bulunduğu yeri hak ediyor.
Bu dünyada herkes bulunduğu yeri hak ediyor.
Tarık olmasaydı hayatımda. Rüya Hanım ben olur muydum? Başka biri olur muydum ben acaba?
Aydan Hanım.
Rüya Gibi Salı Show TV'de.